Kız ağa gelinin ablası hoş geldin demedi ba. Suratta duruyor aynı maşraba. Ya kız suratsız oğulları da. Abla gelinin annesi senin neyin oluydu? Kız İsmet Çavuş'un Ekrem'i vardı da kaynının kızı vardı Mucur'un Asiye. O Mucur'un Asiye'nin evinin altında bir ev vardı da Menşure'nin Cemal'i duruyordu orada. Heh, onun kardeşi vardı Iğrım Ali deydi o. Onun kaynatasının kızı. Ya kız sizin köyde normal ismi olan yok mu? Menşure'den Aşure'ye kadar saydın nedir? Eee, kız ne oluyor?
Hanımlar sakin olun. Biraz tatlının tozunu kaçırdım sanırım, alt kata düştüm.
Şefikcan oradan sen nasıl düştün?
Hep Yoncan Pastanesi yüzünden haftanın her günü farklı bir üründe yüzde elliye varan indirim olacak dediler. Ben de ne varsa aldım.
Uy Sepiye kendin gibi indirim manyağı doğurdun.
Hiç sorma abla, zapt edemiyorum onu. İndirim de devam edeceğimiş, bakalım ne yaparız.
Ay kınamı mahvettiniz ya.
Uy dersin Kleopatra'nın palosu.
Kız kimdir Kleopatra'nın halası?
Kulak duymayınca dil uydurmuş, sen de aynı uy.
Hala konuşuyorlar ya, mahvettiniz ya.
Kız sağda Yoncan Pastanesi'nden bir tatlı veririk dur.